Yanlış bilgi vermiş oluyor onlara. Gençlere de yazık yani. Her zaman böyle muhayyel şeylere inanmak zorunda kalıyorlar. Arkasından da travma yaşıyorlar.
Şimdi tabii ki siz tek tek isim veremezsiniz. Çünkü sizin de bir araştırma şirketiniz var ve etik kurallara da uygun birisi olduğunu birisi olduğunuzu biliyorum. Ancak ben şuradan şöyle bir şey söylemek isterim. Ee, bir deyim vardır, biraz ağır olacak ama kimin eşeğine binersem onun türküsünü çığırırım şeklinde bir anlayışa sahip olan anket firmaları ki bunların içerisinde sadece sizin söylediğiniz gibi e, bu seçim için kurulmuş firmalar değil, çok köklü e, bir takım firmalar ve önemli isimler de var.
Maalesef, maalesef.
İsmi lazım değil, vermeyeyim, anlıyordur.
Ya orada ben üzüntümü belirteyim isterseniz.
Ee, hı hı.
Mesela Türkiye'de bizden önce belki de kurulmuş, sahibi de vefat etti bir firmanın. Ya genelde de o firma bir açıklama yaptığı zaman ciddiye alınır, konuşulurdu. Bu seçimde baştan sona mesela önce İYİ Parti yirmi birlerde on dokuzlarda gösterdi. Partiyi de zora sürüklüyor. Sonra bu, bu, bu son dönemde de işte bazen elli dört, bazen elli üç, bazen AK Parti işte kırklarda, kırklı rakamlarda göstermek. Bu da kendisini aslında herkesin saygınlık atfettiği kurum kendisini örseledi, öyle diyelim yani.
Hı hı. Yani bu aslında kendi kendine bitirmek. Çünkü hani bir seçimlik bir iş yapmıyorsun ve hani bu kadar da böyle ya bu kadar ya şimdi anket şirketlerinin hani yüzde iki aşağı yüzde iki yukarı bir yanılma payı olabiliyor.
Evet.
Bunu zaten bekliyoruz ki şirketler sonuçları açıklarken de bir virgül yetmiş beş artı bir virgül yetmiş beş eksi diye bir not mutlaka düşerler, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Şimdi bu çok normal bir şey ama ya sen on puanda hani uyduramazsın ya. Hani mesela kırk beş alan bir insana elli dört elli beş alacak, işte öbür tarafta kırk dokuz buçuk alan bir insana kırk iki kırk üç alacak dersen burada ben derim ki sen anket yapmamışsın, evde hobi için oturmuşsun, kağıdın üzerine sonuç yazmışsın, gelmişsin bana sonuç söylemişsin. Benim gözümde senin değerin ancak bu olabilir. Bundan sonra sonra da insanlar e, bu partinin destekçileri, bu kişilerin destekçileri depresyona giren mi ararsın, bunalıma giren mi ararsın, iki gündür evden çıkmayan mı ararsın? Gerçekten neredeyse hani şey e, böyle şey antidepresan kullanacak hale gelen mi ararsın? Periş, perperişan olan birçok insan var benim bile çevremde o partiye destek verip hiç beklemiyorlardı çünkü. Hiç beklemiyorlardı. kırk beşi gördüler, aman Allah'ım, hayatlarının şokunu yaşadılar. Biz söylediğimiz zaman, ben bütün yayınlarımda söylüyordum.
Hı hı, evet.
Söylediğimiz zaman en kötü bizdik. Hakaretler, linçler, ne annemiz kaldı, ne babamız kaldı, ne işte onurumuz kaldı, ne gururumuz kaldı. Ne iftiralarınız bitti, ne bilmem neniz bitti. Sonuç buyurun, gerçekler acıdır. Ugly truth diye bir deyim vardır.
Evet.
Bu yaşanmış oldu. Şu anda diyorsunuz ki işte ikinci tur var da erken konuşuyorsunuz. Ben hiçbir şey konuşmuyorum. Ben kimseye destek de açıklamadım diğer meslektaşlarım gibi. Sadece şunu söylüyorum. Birinci turda siz bitecek diyordunuz.
elli beş alacağız diyordunuz. Aldığınız oy ortada.
Aslında bunu demokratik ve demokratik olgunluk ve erdem açısından değerlendirebiliriz. Şimdi AK Parti yirmi beş yirmi yıldır iktidarda, işte ikinci beş yılına hazırlanıyor. Baktığınız zaman ben sizin gibi bir gazeteci arkadaşa sordum. Dedim ki hayatında hiç kimseyi tehdit ettin mi? Hani iktidar olursak şöyle yapacağız ki şu an diyelim ki o arkadaşın desteklediği hükümet iktidarda. Şu cevabı verdi. Dedi ki abi ben nasıl tehdit edebilirim ki? Benim ordum mu var, yargım mı var? Ben bir kişiyim. Bir kişinin başka bir kişiyi tehdit etmesi ne olabilir? Ancak gidip mahkemeye verebilir. E mahkemede babamın oğlu değil ki adama ceza versin.
Mahkemeye de bir şeyle verirsin.
Fakat şunu söyledi.
Yani bir sebebin olması gerekir.